Şimdi havaların serinlemesiyle beraber bize özellikle yaşlı hasta grubunda cilt kuruluğuyla gelen hastalarımız çok fazla. Sadece kurumanın da artmasıyla beraber, havaların soğumasıyla beraber kaşıntısını kuruluğa bağlı kaşıntıyla gelen hasta grubumuz da oluyor. Bu hastalar bazen ilaç kullanıyor oluyorlar. Bunlar da artırabiliyor. Veya hani alerjik bünyeli, birazcık da atopik bünyeli dediğimiz kişiler kalın kıyafetler, kalın derken aslında yünlü kıyafetleri bu dönemde havaların soğumasıyla tercih ettiklerinde birazcık daha kaşınma şikayetlerini artırabiliyor veya kış aylarında çok sıcak duş almak, çok sıcak banyo yapmak, bu da aslında cilt kuruluğunu artırabiliyor ve kaşıntı şikayetlerini artırabiliyor. Aslında dengeyi birazcık sağlamak gerekiyor. Nemlendirmek, suyun sıcaklığını ve bulunduğumuz ortam havasının sıcaklığını çok fazla da yükseltmemek, dışarıda da hani ona uygun kıyafetler giyip yünlü kıyafetleri birazcık daha deri temasını azaltmak en azından atopik bünyeli, alerjik bünyeli kişiler için, cilt kuruluğuna yatkın kişiler için önereceğimiz önlemlerden diyelim.